Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk defa binek yapacağım. Öncelikle gidiyoruz. Niye basıyorum? Evet arkadaşlar. Binek iki ayaklı uzaylı köpeğim olacak. İlk defa yapıyorum şimdi. Oluyor. <clears throat> Şuna bakın. Çok güzel. Çok seviyorum. Binek yaptım. Binek yaptım. Kaç tane kedim var bu arada benim? Yaygınlara bakayım. Bir yuva alalım bari şuradan. Sağlık dostu yuvaları alalım. Benim en sevdiğim yuva şu. Şuralarda olacak. Benim en sevdiğim yuva şu. Gerçekten içinden çok güzel şeyler çıkıyor. Ben bir ara bunun özel binek yapmıştım. Yuva alacağım. Çok iyi, çok güzel binek yaptım iki ayaklı uzaylı köpeğime. Adını da Blue koyacağım. Hemen karakterimden adını Blue koyayım. Ya da Blue'yu koymayacağım. Binek çıkalım. Ay çok sevindim. Çok sevindim şimdi. Bir tane Joker sağlık dostu alıp retro ayıcımda binek yapmayı düşünüyorum. Almak istediğim bir paket daha var. Onu da alalım. Bunu unutmuşum. Alayım, günlük çarkı çevireyim. Bende vardı zaten bu. Ay.
Şu ve şunu istiyorum. Bu TL'ye bir sürü var mı? Şimdi şundan alayım. Alamıyormuşum. Param yetmiyor. Ben de bu olduğuna göre bir süre çıkıp alabiliyorum. Aldım. Bu paketi aldım. Admin annesinin bisikletini aldım. Alabildim. Görüşürüz.